Yılmaz, ben sana bir şey söyleyeceğim. Şu senin Ömer Tekiner Meral'in yerine takılıyormuş.
Emin misin abi?
Tabii, Refik anlattı. Ben sormadım. O kendiliğinden anlattı. Kaybediyor, kazanıyor. Ama bunlar başlangıç biliyorsun. Yakında onun bütün tüylerini yolar.
Aptal mı bu adam ya? Şirket bu kadar paraya sıkışıkken böyle bir riske nasıl girilir?
Yılmaz, buna engel olmak lazım.
İyi de nasıl? Filiz'le konuşsam olmaz, araları felaket. Neyse bir çözüm bulacağız abi.
Efendim Nazlı.
Refik Bey geldi efendim.
Tamam, yolla. Refik, haftalık raporunu vermeye gelmiş. Yılmaz, Refik bu.
Merhaba.
Memnun oldum Refik.
Merhaba Refik.
Merhaba.
Hoş geldin, nasılsın? Geç otur. Ne içersin?
Çay olabilir abi.
Ben hallederim.
Tamam.
Nazlı bize bir çay daha.
Haberler nasıl Refik?
Bir aksilik olmadan devam ediyor. Meral Hanım işin başında.
O halis yılanı da var değil mi?
Evet.
Ömer Tekiner geliyor mu acaba?
Son gelişinde kaybettiği miktarı yeniden kazandı. Bir daha da gelmedi.
Desene paçayı kurtardı.
Yok abi. Onun için ayrı hazırlık var. Geldiği anda yolacaklar. Gözünün yaşına bakmayacaklar. Hileli kağıt, gözlük, ne ararsan var.
Peki Refik, onun geleceğinden nasıl bu kadar emin oluyorlar onu hiç anlayamıyorum.
Galiba Meral Hanım'la ayrı bir iş ilişkisi varmış.
Sen dikkatlisin değil mi? Bak seni fark ederlerse işler çok kötüye gider, haberin olsun.
Yok abi merak etme. Ben artık izninizi isteyeyim.
Tamam Refik, görüşürüz.
Tamam.
Tabii. İyi günler.
İyi günler.
Güle güle Refik. Evladım dikkatli ol, tamam mı? Güle güle.
Tamam abi.
Yılmaz, bütün bu emekler boşa gidebilir. Anladın değil mi? Tekinerlerin veliahtını uyarmamız lazım.
Filiz'le hala arası açık mı Yılmaz?
Evet, hala açık. Ama galiba bir yol daha var.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Efendim?
Alo Elif. Merhaba, ben Yılmaz.
Evet.
Seninle konuşmam lazım. Çok önemli.
Bir dakika.
Kusura bakma, içerisi çok gürültülü de.
Biraz vaktin var mı? Görüşebilir miyiz?
Olur. Ne zaman?
Hemen sen nereye istersen oraya gelirim.
Annemin dükkanına gel yarım saat sonra bari.
Hadi iyi akşamlar.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Güle güle canım. Ömer mi aradı?
Evet.
Geç kaldın tabii değil mi? O kadar dedik sana git git diye.
Buraya beni almaya gelecek. Bir konsere gidecektik de.
Aa iyi, aferin, gezin. E ben gideyim o zaman. Kapıyı kilitlemeyi unutma, tamam mı canım?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Selam söyle.
Söylerim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.